Pazar Kilisesi.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Geçenlerde bir ilan gördüm. Bir şarkıcının en sevdiği şarkıları bir arada topladığı bir albüm. İngilizce'de The Essentials diyor. Yani bulunması elzem olan şarkıların koleksiyonu gibi. Bu şarkıcı benim gençliğimde depresyondayken dinlediğim bir şarkıcıydı. O zaman mutsuz olduğum şartlar içerisinde ne zaman ona gitsem aslında mutsuzluğum çözülmüyordu. Sadece zamanımı benim gibi hisseden birisiyle geçiriyordum. Karanlık spirali içerisinde dönüp duruyordum. İçinde bulunduğum durum değişmiyordu. Daha kötüye gitmiyordu ama iyiye de gitmiyordu. Olduğum ruh halinde kalıyordum. Bir tür bitkisel yaşamda yaşar gibiydim. Kutsal kitapta bir değişiklikle ilgili hayatımızda bir şey olmasını istiyorsak farklı bir şey yapmamız gerektiğini söyler. Süleyman'ın Özdeyişleri 23. bölüm 17. ayet der ki, günahkarlara imrenmektense sürekli Rab korkusunda yaşa. Rab korkusu dediğimiz şey Tanrı'yı sevmek, Tanrı'nın isteğini yapmak için içimizde özel bir hassasiyet göstermek demek. O kadar Tanrı'yı üzmekten çekiniriz ki bir tür üzme korkusu diyebiliriz Tanrı korkusuna. Diyor ki Tanrı, günahkarlara imrenme. Bir başka yerde Yeşaya peygamberin kitabı 8. bölüm 11 ve 13. ayetlerde şöyle diyor. Rab beni halkın tuttuğu yoldan gitmeme konusunda şiddetle uyararak şöyle dedi. Onların entrika dediği her şeye siz entrika demeyin. Onların korktuğundan korkmayın, yılmayın. Her şeye egemen Rabbi kutsal sayın. Korkunuz, yılgınız ondan olsun. Dünyadaki genel eğilime uymayın diyor. İnsanların yaptığı şeyleri yapmak zorunda değilsiniz. İnsanların gittiği yoldan gitmek zorunda değilsiniz. Bazen yalnız kalacağınız korkusuyla genelde insanlar nasıl davranıyorsa siz de öyle davranmak zorunda hissedersiniz kendinizi. İnsanlar kötü niyetli eleştiriler, yargılarda bulunurlar. Yani entrika yaparlar. Tanrı diyor ki onlar entrika yapıyorsa siz entrika yapmayın, siz farklı olun. Ve korku verici şeylerden uzak durun.
Korkuyla yaşamak zorunda değilsiniz. Hayatınızda yeni bir adım atabilirsiniz. Kutsal kitaptan bir olaydan, bir öyküden bahsedeceğim size. 2. Tarihler kitabında o zaman Yahuda kralı olan Yehoşafat'la ilgili bir öykü. Bazı insanlar, bazı ordular, Moavlılar, Ammonlular, Meonlular Yehoşafat'la savaşmak için yola çıkıyorlar. 2. Tarihler 20. bölüm. Bütün bölümde kısaca size okuyarak anlatacağım. Birkaç kişi Yehoşafat'a gidiyor. Ona saldırmak için büyük bir ordunun geldiğini söylüyor. Gelmek üzereler. Şimdi ilerideki bir şehirde bulunuyorlar, yakında gelecekler dedi. 3. ayette diyor ki, korkuya kapılan Yehoşafat Rab'be danışmaya karar verdi ve bütün Yahuda'da oruç ilan etti. Korkuya kapıldı. Bütün bu düşmanlar, ordular, üç ordu birleşmiş, Moavlar, Ammonlar, Suriyeliler ve gelmişler Yahuda'yı, onun krallığını ezmek istiyorlar. Tabii ki adam korkuyor. Yani ya halkıma bir şey olursa, ya gelir bunlar bizi yenerse, bir sürü şey kaybedersek diye. O zaman korku olduğu zaman kendiliğinden geçmeyecektir. Yapacağımız şey Tanrı'ya yönelmek, oruç tutmak, dua etmek. Oruç neden tutuyoruz? Tanrı'nın isteğinin hayatımızda gözükmesi için kendimizi alçaltıyoruz. Tanrı'ya yöneldi ve dua etti. Duası çok ilginç. Aslında 6. ayetten başlayarak duasını okuyoruz. Diyor ki, ey atalarımızın Tanrısı Rab, sen göklerde oturan Tanrı değil misin? Ulusların bütün krallıklarını yöneten sensin. Güç, kudret senin elinde. Kimse sana karşı duramaz. Duası harika bir şekilde başlıyor. Tanrı'nın kim olduğunu söylüyor. Tanrı'nın ne kadar yüce olduğunu söylüyor. Ve Tanrı'nın yaptığı şeyleri ifade ediyor. İlk önce Tanrı'nın kimliğini tanımak önemli bir şey. Ve ondan sonra Tanrı'nın vaatlerini hatırlatıyor. Diyor ki başımıza bela, savaş, yargı, salgın hastalık, kıtlık gelirse adının bulunduğu bu tapınağın ve senin önünde duracağız dediler bizim atalarımız. Sıkıntıya düştüğümüzde sana yakaracağız, sen de duyup bizi kurtaracaksın. Benim atalarımla böyle bir antlaşmam vardı diyor Tanrı'ya Yehoşafat. Ve Tanrı da atalarına söz vermiş. Eğer bir felaket olursa, bir savaş olursa, kıtlık olursa siz bana dua ettiğiniz zaman, bana yöneldiğiniz zaman, beni görmek isterseniz, benim yüzümü aramak isterseniz ben de size cevap vereceğim diye. Yehoşafat Tanrı'nın vaatlerini kendisi kabul ediyor ve bu vaatlerin gerçekleşmesi için Tanrı'dan talep ediyor. Senin söylediğin şeyleri şimdi istiyoruz. 11. ayette diyor ki ama bak bunun karşılığını bize nasıl ödüyorlar? Bize miras olarak vermiş olduğun mülkünden bizi kovmaya geliyorlar.
Bu gelen orduların amacı bütün Yahuda'yı o Tanrı'nın onlara verdiği topraklardan kovmak, çıkartmak. Onlar orada egemenlik sürecekler. Bak başımıza geleni görüyor musun Tanrım? Hani bize yardım edeceksin? Yardım et. 12. ayet aslında bu bölümün temel ayeti, diyor ki: Ey Tanrımız, onları yargılamayacak mısın? Çünkü bize saldıran bu büyük orduya karşı koyacak gücümüz yok. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Gözümüz sende. Bu Hristiyanlıktan çok önce edilmiş bir dua ama şimdi bir Hristiyanın yüreğini yansıtıyor. Aslında bizler de Tanrı'ya yöneldiğimizde, dua ettiğimizde bu yürek haliyle dua etmeliyiz. Tanrı'ya yöneldiğimizde Hristiyanın sahip olması gereken tutum gözünü Tanrı'ya dikmektir. Biz kendi gücümüzle düşmanlarımıza, bize saldıran insanlara karşı koyamayız. Karşı koymaya çalışabiliriz bazen. Ani tepkiler gösterebiliriz. Bu tepkileri gösterdiğimiz zaman aslında doğru bir şekilde davranmıyoruzdur. Kendi gücümüze dayanarak sorunları çözeceğimizi düşünüyoruzdur. Aslında biz Tanrı'yı seven kişiler Tanrı'nın yöntemleriyle sorunları çözmeliyiz. Birisi bizimle kavga ettiği zaman genellikle ilk tepkimiz kavgaya kavgayla cevap vermek oluyor. Benim bazen öyle oluyor. Geçtiğimiz hafta birisi son derece yanlış şeyler yaptı benim hayatımda. Ona bir telefon ettim. Telefonumda hemen tepkim onun yaptığı yanlışlara aynı şekilde hesap sormaktı. Aynı şekilde davranmaktı. Ama o telefon konuşmasından saatler geçtikten sonra farkına vardım. Aslında Tanrı'nın yöntemi bu değil. Ben öyle davranmamalıydım. Ne yapacağımızı bazen bilemiyoruz. Yehoşafat öyle söylüyor. O zamanki çözümü de gösteriyor. Gözümüz sende olmalı. Bize saldıran insanlara, bize saldıran ordulara, düşmana, bu dünyanın kötülüklerine, bu dünyanın acılarına kendi başımıza karşı koyamayız. Hristiyanın çözümü Tanrı'ya bakmaktır. Tanrı'nın yapmamızı istediği şeyleri yapmaktır. O zaman Tanrı kendisine yönelirsek bizi sessiz bırakmayacak, bizi karşılıksız bırakmayacak, bizi yalnız bırakmayacak. Tanrı da bize cevap verecek. Devamında 15. ve 17. ayetlerde 2. Tarihler kitabının şöyle diyor. Rabbin verdiği cevabı anlatıyor. Bir peygamberlik sözü olarak. Bu büyük ordudan korkmayın, yılmayın. Çünkü savaş sizin değil, Tanrı'nındır. Yarın onlarla savaşmaya çıkın. Onları vadinin sonunda, Yeruel kırlarında, Sis yokuşunu çıkarken bulacaksınız. Bu kez savaşmak zorunda kalmayacaksınız. Yerinizde durup bekleyin. Rabbin size sağlayacağı kurtuluşu görün. Ey Yahuda ve Yeruşalim halkı, korkmayın, yılmayın. Yarın onlara karşı savaşa çıkın. Rab sizinle olacak.
Tanrı açıkça Yehoşafat'a bir peygamberlik sözünde bulunuyor. Peygamberlik sözü gönderiyor ve diyor ki hiç merak etme, sen korku çekiyorsun ama korkmana, yılmana hiç gerek yok. Düşmanlar senden sayıca büyük olabilir ama sen doğru olanı yaptın. Düşmana karşı kendi çözüm yollarını aramadın, geldin benden yardım aradın. O zaman ben de seni yalnız bırakmayacağım. Sen savaşmak zorunda kalmayacaksın, ben savaşacağım diyor. Rab sizinle olacak diyor. Düşmanın olacağı yeri onlara önceden söylüyor ve gidin orada durun, yarın onların önüne savaşa çıkın ama merak etmeyin, galip geleceksiniz. Neden? Çünkü zafer Rab'be aittir. Aslında bütün dünyadaki savaşımız, mücadelemiz, hayatımızı Tanrı'ya teslim edersek hayatımızdaki sonuçları sağlayacak olan da Tanrı'nın ta kendisidir. Biz genellikle kendi istediğimizi, kendi yollarımızı çözüm olarak arıyoruz. Ama Tanrı her zaman bizimle birlikte olarak kendi yollarını bize göstermeye çalışıyor. İblis imanımız yüzünden bizi felç etmek isteyebilir. Bizi yenemeyeceğini düşünürse o zaman bize korku vermek, sindirmek, susturmak ister. Bir şekilde bizi baskılamak ister. Öyle ki Tanrı için atmamız gereken adımları atmayalım. Doğru olanı yapmakta gereken adımları atmayalım diye. Bir kenara çekilelim ve korkumuzla hareketsiz kalalım ister. Depresyona sokmak ister, mutsuz kılmak ister, insanlardan koparmak ister ve bizi orada tutmak ister. Az önce dediğim gibi bitkisel bir hayatta tutmak ister. Karanlığın içerisinde o döngüye, o spirale kapılır gidersiniz. Tıpkı hortuma kapılmış gibi döne döne karanlığınızın içerisinde aynı yerde kalırsınız. Tanrı bunu istemiyor. Tanrı diyor ki bana yönelin, ben size yardımcı olacağım. Eğer Tanrı'ya yönelecek olursanız o içinde bulunduğunuz her neyse, problem her neyse, insanlarsa size karşı saldıran, sizi yok etmeye çalışan, durdurmaya çalışan ya da hayatın şartlarıysa, ekonomik olarak zorluk çekiyorsanız, mutsuzsanız, iş bulamıyorsanız ya da ne diyeyim, sağlığınız bozuluyorsa, bütün bunların içerisinde yapacağınız şey Tanrı'ya yönelmek olmalı. Tanrı ancak o zaman size çözüm sağlayacaktır. Ne diyor biliyor musunuz? 20. ayette Kral Yehoşafat halka seslenirken, "Beni dinleyin ey Yeruşalim'de oturanlar! Tanrınız Rab'be güvenin, güvenlikte olursunuz.
Onun peygamberlerine güvenin, başarılı olursunuz. İnsanlar eğer onlara güvenirseniz size destek olacaklarını söyleseler de yarı yolda bırakırlar, sizi yalnız bırakırlar ve sonuçta olduğunuz durumdan daha kötü bir duruma düşersiniz. Ama Kral Yehoşafat Tanrı'nın yardımını fark ettiği zaman halkına dönüp bir konuşma yapıyor ve onlara diyor ki, ey halkım, Tanrı'ya güvenin. Ancak o zaman güvenlikte olursunuz. Çünkü bize güvenliği sağlayabilecek olan odur. Garantiyi sağlayabilecek olan odur. Başınıza hiçbir şey gelmez eğer Tanrı'ya güvenirseniz. Tanrı size yardımcı olacaktır. Onun peygamberlerine güvenin. <laughs> Türkiye'de insanlar genellikle şey diyorlar. Tevrat, İncil değiştirildi. Tanrı'nın sözlerini insanlar okumasınlar diye bunu söylüyorlar. Tanrı'nın sözü değişmez. Ne Tevrat ne İncil değişmedi. Yazıldığı andan itibaren aynı şekilde, aynı güvenilirlikte devam ediyor. Ama insanlar Tanrı'nın sözünden duymanızı engellemek için Tanrı'nın sözünün değiştiğini söylüyorlar. Siz o insanların sözlerine inanmayın. Kutsal kitabı okuyun. Elinize bir İncil alın ve başından itibaren okumaya başlayın. O zaman Hristiyanlık hakkında duyduğunuz bir sürü şeyin yanlış olduğunu fark edeceksiniz. İnsanların sizi Tanrı'nın gerçeğinden, yardımından, kurtarışından uzaklaştırmak için nasıl yalanlar uydurduklarını ve bu yalanlarla sizin önünüzü nasıl kestiğini fark edeceksiniz. Eğer İncil'i okumaya başlarsanız o zaman Tanrı'ya güvenebilirsiniz, Tanrı'yı tanıyabilirsiniz ve Tanrı'nın sizin hayatınızda yapacağı şeyleri fark edebilirsiniz. Tanrı sizi korumak, kayırmak ve sizinle birlikte yaşamak istiyor. Düşmansa, şeytansa sizin o şekilde yaşamanızı istemiyor. Sizi engellemek istiyor. Sizin hayatınızdaki bereketi ortadan kaldırmak istiyor. Devam ediyor Yehoşafat. Tanrı'ya tapınmanın ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Rab'be ezgi okumak, onun kutsallığının görkemini övmek için tapınan insanları görevlendirdi. Bir tapınma grubunu görevlendirdi ve dedi ki siz Tanrı'ya tapınacaksınız sürekli ve savaşırken bizim ordumuzun önünden bu tapınan insanlar gidecek. Günümüzde insanlar savaşa gittikleri zaman önceden uçaklarını gönderiyorlar, bombalıyorlar, karşılarındaki insanları yok etmeye çalışıyorlar. Çünkü güçle, kendi güçleriyle, teknolojiyle yok etmeyi istiyorlar. Oysa Tanrı'nın halkı o zaman savaşa gittiğinde en önde ok atanları, taş atanları, silahlı, mızraklı insanları değil, tapınan insanları koyuyordu. Ve şöyle diyordu o insanlar, Rabbe şükredin çünkü sevgisi sonsuza dek kalıcıdır. İnanılmaz bir şekilde Bu insanlar, 2. Tarihler 20. bölümde, Tevrat'ta yazıyor bu. Bu insanlar tapınmaya başladıktan sonra onlara saldıran düşmanlar yenildiler. Kurdukları pusuya kendileri düştü ve birbirlerini öldürmeye başladılar. Sonuçta Tanrı onların kötü planlarını ortadan kaldırarak, onların saldırılarını ortadan kaldırarak Yahudalıları korumuştu. İncil'de 1. Selanikliler kısmı 5. bölüm 17. ayette şöyle der. Her durumda şükredin. Zorluk içerisindeyken de Tanrı'ya şükredeceksiniz. Rahatlık içerisindeyken de Tanrı'ya şükredeceksiniz. Sıkıntı içerisindeyken de Tanrı'ya şükredeceksiniz. Esenlik içerisindeyken de Tanrı'ya şükredeceksiniz. Fark etmiyor paranız var mı yok mu, hasta mısınız, iyi misiniz? Her durumda Tanrı'ya şükretmeniz lazım. Çünkü Tanrı yaşamın sahibidir. Her şeyin sahibi O'dur ve sizin hayatınızda kendi bereketlerini göstermek ister. 22. Mezmur 3. ayette der ki Tanrı'ya Davut, oysa sen kutsalsın, İsrail'in övgüleri üzerine taht kuran sensin. Sana güvendiler atalarımız, sana dayandılar, onları kurtardın. Tanrı her durumda güvenilmeye layıktır. İncil'de de söylediği şey şu: eğer hayatınızı Tanrı'ya verirseniz, İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'ya inanır, güvenirseniz siz de her durumda esenlikte kalabilirsiniz. İsa'nın Rab olduğunu ağzınızla açıkça söyler ve Tanrı'nın onu ölümden kurtardığına, dirilttiğine ve size onun dirilişi aracılığıyla sonsuz hayat verdiğine inanırsanız siz de kurtulacaksınız. Tanrı'nın iyiliği sizin hayatınızda gözükecek. Tanrı'nın müjdesi diyor İncil'de. Yeşaya peygamber de şöyle söylüyor. 40. bölüm 8. ayet. Ot kurur, çiçek solar ama Tanrımızın sözü sonsuza dek durur. Sonra müjdeden bahsediyor 9. ayette. Ey Siyon'a müjde götüren yüksek dağa çık. Ey Yeruşalim'e müjde getiren yükselt sesini bağır. Sesini yükselt korkma. Yahuda kentlerine işte Tanrınız de. İşte egemen Rab gücüyle geliyor. Kudretiyle egemenlik sürecek. Ben de bugün size radyodan sesleniyorum. Sanki radyonun sinyal tepesine çıkmışım gibi, anteninin en üzerinde durmuşum gibi, kuleye çıkmışım gibi size sesleniyorum. İşte Tanrınız, Tanrınız diyor ki siz ona iman ederseniz o sizi yüzüstü bırakmayacak. İsa Mesih aracılığıyla korkunun egemenliğine, depresyona, eleştiriciliğe, yargılara, düşmanlığa, yoksulluğa karşı durabilirsiniz. İsa Mesih size esenlik sağlayacak, size kurtuluş verecektir. Ona dönün ve kurtulun. Rab sizi bereketlesin. İyi günler.
Pazar Kilisesi.